Efendim bugün konuğum Gülsüm Kav, çok yoğun programının arasında ancak bu saate denk getirebildik. Gülsüm, çok teşekkür ediyorum.
<laughs>
Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformunun genel koordinatörü, bu kadın mücadelesinden kendisini hepimiz yakından tanıyoruz. Ee, Gülsüm Kav'la kadın cinayetlerinin neden durdurulamadığını ve İstanbul Sözleşmesi'nden sonra kadın cinayetlerinin son durumunu konuşacağız. Gülsüm, öncelikle nasılsın? Bu yoğunluğun içinde, e, nasıl mücadelene devam ediyorsun?
Evet.
Biraz bundan bahseder misin?
Öncelikle merhaba Burcu arkadaşım ve herkese e, merhabalar. E, özlemiş de oldum ben hem Burcu'yu hem herkese seslenmeyi. E, ve zor bir dönemden geçiyoruz. Sözleşme sonrasını izlemek, takip etmek bizim için çok önemli.
Hı hı.
E, sözleşmeyi de asla unutmuyoruz elbette ki. Onu geri alma mücadelemiz de devam ediyor. E, zaten maddelerini tek tek e, uygulatmak için fiili olarak hani e, yine elimizden geleni yapmaya devam ediyoruz biz.
Hı hı.
E, bu, bu açıdan konuşuruz bunun detayını. E, herkese merhaba. Biraz hani bizim hem e, Türkiye'de kadınların gündeminin yoğunluğundan hem benim işte biraz daha fikri çabamız da var. Çünkü, çünkü biraz sonra konuşacağız sözleşme sonrasını değerlendirirken aslında e, kadın cinayetleriyle birlikte biz e, şüpheli kadın ölümlerinde çok ciddi bir artış görüyoruz. Ve bunun hani çok önemli bir tehlike olduğunu düşünüyoruz. E, şüpheli ölümleri e, mutlaka gerçeğin açığa çıkarılması, onun için etkin soruşturma yürütülmesi ve sadece bir hani soruşturma süreci değil, ona götüren bütün sürecin hani e, ayrıntılı incelenmesi gerekiyor. Bu konuda çeşitli zaten uluslararası protokoller de var. Hemen oradan girmiş olmayayım ama e, bana göre şu an sözleşme sonrası dönemin değerlendirilmesinden öne geçen konu olduğu için e, biraz bu, bu meselelerde fikri yoğunluk da içerisindeyim.
Hı hı.
Onun dışında gayet iyiyim.
Şöyle, e, şu, çok güzel bir yerden başladın aslında. Buradan devam edelim. E, bu şüpheli ölümlerin sayısındaki artışı neye bağlıyorsun peki?
Hı hı. İşte tam olarak kadınların güvencesiz bırakılmasının bir politik e, iklim yaratmış olmasına bağlıyorum. İstanbul Sözleşmesi'nin imza çekilmesinin anlamı sadece e, onun tek bir maddesi değil, o bir bütündü şiddetle mücadelede bildiğimiz üzere. Yani başta kapıyı eşitlikle açan, şiddetin kökenine, neden kök neden analizinde toplumsal cinsiyet eşitsizliğinin e, bir e, keşfini e, devletlerin sorumluluklarına tercüme etmiş olması, yani biraz dolaşık söyledim ama bu sözleşme nasıl başarısıdır?
E, böylelikle devlete önce eşitliğin sağlanması görevi veriyordu. Bunun sağlanamadığı, henüz tam eşit, bütün göstergelerde tümüyle eşitliğe e, kavuşamadığımız durumdaki bu tabii ki uzun bir mücadele. Yani uzun vadeli hedefleri de var, var sözleşmenin. E, geçmiş zamanda da konuşmayı reddediyorum ben. İstanbul Sözleşmesi hala yaşıyor. Dünya yüzünde pek çok kadının hayatını kurtarmaya devam ediyor. Bu önemli hayat kurtarıcı, e, nasıl denir, e, şiddetsiz bir hayata kavuşturucu imkanı Türkiye'li kadınlara reva görülmemesi zaten çok büyük bir ayıp, çok büyük bir adaletsizlik. O yüzden bu dünyada, dünyalı kadınların eriştiği düzey neyse hepimiz, tüm ülkelerin kadınları, Afganistan'da hemen saymak istiyorum başta olmak üzere, bunu hak etmiş durumdayız. Yerden göğe kadar haklımız. O yüzden bu sözleşme yaşıyor, yaşayacak, kadınları da yaşatmaya devam edecek. Geçmiş bile de kullanmayı reddediyorum ben.
Hı hı.
İstanbul Sözleşmesi işte kapıyı eşitlikle açıp hemen uzun vadeli bir hedef olarak, ama bu politikalar iş hayatında, eğitim hayatında, e, bakın ne kadar seviniyoruz değil mi? E, sporda başarılar sağlayınca e, işte e, kadın arkadaşlarımız, e, işte kız çocukların ne kadar mutlu olduğu bütün toplum, işte sporda, bilimde, akademide, her alanda eşitlik için e, somut politikalar olsun. E, bu bir aşı diyor. Yani sadece bir yara tedavisi, yarayı yaratan nedenleri e, ortaya koyarak. İki, o günlere ulaşana kadar eğer bir kadın tehdit ol, e, görüyorsa etkili bir korunma olsun diyordu. E, üç, eğer bir kadın zarar gördüyse cezasız bırakılmasın, çok etkili bir kovuşturma süreci olsun diyordu ki işte tam şüpheli ölümler bu aşamasında kritik önem e, kazanıyor. E, kovuşturmanın delil, olay yeri incelemeden başlayarak yeterli delil toplanması, gerekli durumda özel komisyonlarla ve özellikli bir protokol olan Minnesota protokolü, örneğin şüpheli devlet gözetimindeki şüpheli ölümlerde kullanılan bir protokoldür uluslararası. Ee, şüpheli kadın ve çocuk ölümlerinde de kullanılabilir. Bütün şüpheli ölümlerde. E, çünkü bu hak aslında bir insan hakkı olarak da vardır. Yani ailenin yakınları bir ölümün e, aydınlığa çıkarılmasında e, yeterli e, tatmin olmadığı, ikna olmadığı durumda özel komisyon kurarak daha özellikli incelemeler yapılması gerekir. Dolayısıyla üçüncü maddesinde de temel adımında, çok maddesi demeyeyim, e, köşe taşlarında sözleşme, bir zarar söz konusuysa gerekli ceza verilmeli ve iyi bir kovuşturma süreciyle gerçek ortaya çıkarılmalı, adalet sağlanmalı diyordu. Ve geleceğe dönük olarak da hep kadınları güçlendirici politikalar somut olarak nedir diyordu imzacı ülkelere. E, şimdi bütün bu bütünsellik sarsılmış durumda tabii ki imza ülkelerinde.
Yani eşitlikle ilgili biz daha şimdi sonra ne oldu sorusu çok doğru bir soru ama daha ölçebilmiş değiliz e, Burcu arkadaşım. Çünkü hani yılda bir uluslararası endekslerde eşitlik e, göstergelerimiz ölçülüyor. Türkiye'nin yani sözleşme sonrasında zaten sözleşmede imzacıyken de onu uygulamadığımız için hani e, dünya ülkeleri eşitlik sıralamasında e, yeterince gerideydik.
Hı hı.
Bu dönemden sonra ne kadar gerileyeceğiz bunu daha bilmiyoruz. Yıl sonu ölçümlerinde ortaya konacak ya da bir sene sonra Mart itibariyle hani sözleşme imza çekildi tarihinin e, den kıyaslamalar için. Yine kadın cinayetlerinin <clears throat> e, sayısında bir iddia resmi makamlar tarafından azalma olduğu yönünde. Ama ben e, maalesef ki bunu rakam rakam hesap etmek zorunda kalıyoruz. Bize bunu mecbur bırakanlar utansın diyorum. Az önce yine
Şöyle bir açıklama yapmak gereği duyuyorum Gülsüm. Ee, şimdi bir kişinin, e, hayatını kaybetmesi, bir kişinin bile şiddet görmesi gerçekten çok büyük bir şey. Yani bir kişi yüz kişi arasında hiçbir fark yok ama, e, olayları ortaya koyabilmek için maalesef istatistiklerden faydalanmak zorundayız.
Evet.
Yani bu rakamla ölçümlemek, e, gibi bir şey değil buradaki rakamları konuşuyor olmamızdaki amaç.
Değil.
Sadece istatistikleri veri olarak kabul etmek durumunda olduğumuz için, yoksa bir kişiyle dediğim gibi bir kişiyle yüz kişi arasında hiçbir fark yok. Bunu bir, e, ortaya koymak gerekiyor çünkü çok hassas bir konu. Lütfen devam et.
Çok iyi açıkladın e, Burcu. Çok doğru. Çünkü aslında bir e, resmi makamlarının, kamunun e, bu görevi ciddiyeti de e, buradan başlıyor. Görevini ciddiye alması ve İstanbul Sözleşmesi'nin de ilk adımı e, güvenilir veri toplanmasıdır. Türkiye'de biz buna da aslında yeterince kavuşabilmiş değiliz veriye bile. Resmi makamlar hiç raporlama yapmıyordu. O yüzden o hani bizler yapmak zorunda kalıyorduk o görevi. Şimdi arada bir e, oran açıklanıyor, istatistiğin açıklandığı oluyor ama orada da yine görünmez kılınan işte bu üzerine konuştuğumuz şüpheli ölümler. Örneğin işte
Peki oradaki verileri doğru buluyor musun? Resmi rakamların verilerini doğru buluyor musun?
as bulmuyorum çünkü bir bizle bir açı oluyor, bir fark oluyor. En azından artık rapor yayınlanmaya başlanmasını bizim kadınların kararlı mücadelesinin sonucunda ve bir kazanım olarak e, kadın cinayeti teriminin artık resmi hani olarak ifade ediliyor oluşunda kavramı doğru adıyla anmanın, hani bunun bir toplumsal sorun olduğunu e, ifade etmek anlamına gelir çünkü böyle de ifade e, kabulünün o, o, hani olumlu ve bir ilerleme bir önceki yıllara göre olduğunu bilmekle beraber bu sefer e, e, oranlarda anlaşamıyoruz.
Hı hı.
Bir tür tanısında anlaşamıyoruz. Neye kadın cinayeti demeliyiz ya da neyi hani ele almalıyız?
Hı hı.
<coughs> Örneğin zaten İçişleri Bakanı'nın geçtiğimiz bir şey vardı. Kadın Derneği bizim raporlar için her şeye de kadın cinayeti diyor gibi. Şimdi e, Ceren Dam-, yani için, işin içinde kadın cinayeti örgüsünde e, mali boyutu, bir takım işte e, diyelim Ceren Damar'da eğitim, kopya çekme, bir tür adli boyutu e, olan e, durumlar olabilir. Ama hiçbir zaman zaten bir kadın cinayeti başka toplumsallıklardan arınmış bir şekilde karşımıza gelmiyor. Cinsiyeti nedeniyle öldürülmelerin e, tümüne biz kadın cinayeti, femicide diyoruz. Dünya literatürü böyle diyor, Dünya Sağlık Örgütü böyle diyor. Yani bu evrensel olarak böyle kabul görmüş durumda. O bakımdan bir, e, burada hani bir açı oluşuyor. E, örneğin Meksika'daki gibi, Meksika'da biliyorsunuz çok e, e, yüksek düzeyde kadın cinayeti yaşanan bir coğrafya. Ama orada işte suç oranları yüksek, birbiriyle savaşan suç e, örgütlerinin arada kadınlar da öldürülmesini Meksika devleti işte kadın oldukları için öldürülmüyor, arada öyle öldürülüyorlar der gibi, demeleri gibi. Bizde de yani o cinsiyeti nedeniyle değil, cinsiyet bağı kurulmamaya çalışıldığı e, durumlar oluyor. O yüzden aramızda bir açı var. Bir. İki, şüpheli ölümler hiçbir biçimde e, kayda geçmiyor. E, şüpheli kadın ölümü diye ayrı bir kategori olarak geçmelidir ve aydınlanana kadar e, konuda böyle kalmalı, böyle hani cinayet mi olup olduğu hepimizin bildiği, kamuoyunun çok bildiği e, davalarımız var, Şule Çet gibi. Bir de o kadar çok bilinmeyen ama bizim elimizde çok sayıda böyle dosya var. Ben biraz sonra işte böyle veriyi konuşmaya başlamıştık. E, seninle konuşmadan, sizlerle konuşmadan bir oranına bakmak istedim. Nasıl seyretmiş yıllar içinde diye. E, ve yani e, çok vahim bir durum var. Birçok böyle dosya var. E, bu, bu dosya, bunların hiçbirini ve bu dosyalar ne olmuş oluyor? Kaza süsü verilerek, intihar süsü verilerek kapanmış oluyor. O, oysa ki gerçek kadın cinayeti oluyor. Bu gerçek ortaya çıkarılana kadar örneğin en azından gri alanda kalmalıdır ve bir hani görünmez kılınmamalıdır. Yani, e,
Hı hı.
zaten biliyorsunuz e, şey, E T S kayıtı, parmak izi e, tetkiki, bunların bile kadınlar ve yakınları ve işte hak bizlerin peşine düşerek, mücadele ederek elde ettiğimiz deliller olabiliyor. Bu çok anormal bir şey mesela Türkiye'deki yargı süreçleri. Geliyoruz buradan bir başka dolaylı etkiye. Şimdi esas soru İstanbul Sözleşmesi'nden sonra ne oluyoruz konuşmaya çalışıyoruz ya.
Evet. Hı hı.
E, yargı süreçlerinde ne oluyor? Bence yani şu anda Türkiye'de bağımsız ve hani e, güvenilir hukuki süreçlerden tam söz edemiyoruz. Zaten öyle bir indeks de var. Hukukun üstünlüğü uluslararası endeksine göre Türkiye çok geride sıralarda. E böyle olunca bağımsız kararlar alabilen ve aslında hani çok da kadın dostu olmayan, yani genelde zaten ceza sistemimizde de erkeği yani ce-, ceza indirimleriyle koruyup kollayan bir yargı ağında sözleşmeden imza çekilmiş olması herkesi çok daha rahatlatıyor oluyor. Yani biz sadece hani zararlı durumun, ölümlü durumun oranını değil, e, yaralanma ve işte maalesef hayat kaybetme durumlarından sonraki dava süreçlerinde ne olduğuna da bakmalıyız sözleşme sonrasında. Bence burada ciddi olumsuzluklar, ciddi ihmaller e, daha fazla öncesine göre yaşamaya başlama tehlikemiz var e, nedenle diye. Yani bütün bir süreci bütünsel değerlendirmeliyiz. Sadece ayrıca ama en uç seviyesi, en büyük hak ihlali, hayatımızı kaybettiğimiz kadın cinayetleri bakımından orada henüz böyle bir daha fazla izlememiz gerekiyor. Oransal olarak ciddi bir artış olmadığı bir dalga var. Ama ben şimdi eğer izin verirsen söylemek istiyorum şüpheli ölümlerdeki artış oranını.
Lütfen.
Çok ciddi bir artış var.
Lütfen.
Ee, bizim biz şüpheli ölümler iki bin on yediden sonra dikkatimizi çekmeye ve artmaya başladığı için o zamandan beri ayrı kategoriyle kaydını tutmaya başladık.
Hı hı.
Aslında e, daha öncesi yıllarda da biz iki bin onda kurulduk. Yani ilk kurulduğumuz yıl o e, hukuk literatürüne de girmiş bir davadır. Siirt'te Tillo kayalıklarından e, düşerek işte intihar etti diye dosyası kapatılan öğretmen Esin Güneş davası. Orada biz o yüksekten düşmenin e, herhangi bir dış etki olmadan yüzde sıfır ihtimali olduğunu pek çok aşamada kanıtlayamayıp e, ODTÜ fizik bölümüyle kanıtlayıp cinayet kanıtlayabilmiş idik. Yıllarca süren bir dava idi. İşte bu yılda bir iki dosyamız oluyordu bizim o yıllardan beri. Sonra iki bin on yedi ile birlikte birdenbire daha çok dosyamız olmaya, dava olmaya ve aileler bize başvurmaya, yakınları e, şüpheli ölen kadınların e, başvurmaya başladılar. iki bin on yedide toplam ölümlü durumlar içerisindeki oranı yüzde yirmi beş iken iki bin on sekizde bir düzeyde azalmış yüzde yirmi üç, iki bin on dokuzda yüzde yirmi, bakın iki bin yirmide yüzde otuz altı, iki bin yirmi birin ilk sekiz ayında yüzde kırk iki.
Hı hı. Hı hı.
Yani bunun sene sonunda ne olacağını bilmiyoruz. Ee, kırk iki.
Yüzde kırk iki artış var diyorsun.
Evet, oransal olarak tüm ölümlü durumlar toplamına şüpheli ölümün oranını aldığımızda bu çok ciddi bir oran. Neredeyse her seferinde kadın cinayeti sayısına yakın bir şüpheli ölümle karşı karşıyayız.
Yani şüpheli oran ölümlerin oranı yüzde kırk iki arttı diyorsun. Doğru mu?
E, iki bin yirmi birin ilk sekiz ayı, yani Ağustos ayı verisi e, de en son hesaba katarak bu oranları biraz önce ben hazırladım sizlerle konuşmak için, e, arttı.
Hı hı.
Çünkü bir yandan ben özür dilerim bizim sitemizdeki verileri de açtığımda e, orada bizim sitemizde hem kadın cinayetlerini durduracağız sitesinde veriler hep ay ay gayet şeffaf bir biçimde kamuoyuyla paylaşılır.
Hı hı. Orada kanıt sayaç da vardır.
Örneğin Ağustos,
Çok sayaç vardır.
evet Anıt Sayaç'ta var. E, Zeren arkadaşımızın tasarımı da çok e, emek vererek tasarlayan arkadaşımıza, sanatçı arkadaşımıza ait.
Ağustos ayında otuz bir kadın cinayeti, yirmi bir şüpheli ölüm var mesela. Son ay verisi e, böyle Burcucuğum. Yani e, kadın cinayeti sayısına yaklaşan sayıda şüpheli ölüme rastlamaya başlamamız şöyle paradoksal bir şey.
Hı.
Biz tabii ki bunun üzerine düşünüyoruz. İşte e, onun hani hem ortadan kalkması için bir çabamız var. E, bütün bu soruşturma, kovuşturma süreçlerinin e, düzgün yürümesi için. E, hem de neden altında ne var dediğimizde aslında bir yandan hani cezasızlığa eğilim e, arttı. Cezadan e, kadınların dava takiplerinin iyi bir sonucu da var bir yönüyle. Yani o kadar artık sahipsiz kalmıyor. Davalar takip ediliyor. Cezasızlık daha az yaşanıyor. O cezayıdan kaçma ve örtme eğilimi yaşanıyor. Bir dönem iki bin beş Türk Ceza Kanunu düzenlemesinden sonra bazı intihar oran, oranları artan bölgeler gibi.
Hı hı.
Ama bunun üzerine gerçekten gidilirse, işte o yüzden biz üstüne gidiyoruz ve asıl yetkilileri de üstüne gitmeye çağırıyoruz.
Hı hı.
O zaman nasıl bu intiharlarda gerileme olduysa e, yine e, buradaki şüpheli ölümlerde de şüpheli ölümlerde e, gizli kalamadıkça hiçbir şey e, örtülü kalamayıp gerçekler açığa çıkartılma kararlı bir, bir politika olarak yürütüldüğü sürece bunu denemeye cesaret bulamayacak kimse. Şu anda denemeye cesaret buluyorlar. Çünkü kamuoyunda da bildiğimiz Aleyna Çakır'dan, göçmen kardeşimiz e, Nadira'ya, yani çocuk şüpheli ölmüş Rabia Naz yıllarca süren bir davadan başka böyle gözümün önünde örnekler olduğu sürece cesaret kazanmaya devam ediyorlar. Yani.
Peki Gülsüm, burada, e, başka bir konuya geçmek istiyorum. Gerçi süremizin de sonuna geliyoruz ama geçtiğimiz hafta sonu Duyguhan Çimen yine Kadın Cinayetleri Durduracağız platformundan yönlendir-, yönlendirmişlerdi. Basında yer almak istiyordu. Yani tecrübelerini paylaşmak istiyordu. Şöyle bir cümle kurdu. Ben şiddete uğradığımı söylediğim zaman, e, ayıplandım. Kötü ben oldum dedi.
Hmm.
Ailesi tarafından, işte, e, evli olduğu kişinin ailesi tarafından. Şimdi toplumda hala biz bunları kıramadık mı? Yani bir yandan bakıldığı zaman kırıldı gibi duruyordu ama bu söylediği şey bir yandan da kırılmadı mı?
Şöyle, evet.
Ne durumdayız?
E, şöyle, bunun da tabii ki aslında bilimsel ve güvenilir bir biçimde ölçülmesi gerekiyor. Biz bir yandan kendi gözlemlerimiz, bize başvuran ve hakkını arayan kadınlardan ve onların yakınlarından biliyoruz ki mesela artık mutsuz ve şiddet gören evliliklerde illa kocasıyla barıştırmaya çalışmıyor kadınları aileler. Hani kadın cinayeti gerçeğinin idrakıyla hani hayatta kalsın kızım diye düşünebiliyorlar. Böyle bir değişme var. Ee, yani biz kendi gözlemlerimizle ampirik olarak bunu gözlemliyoruz. Hak arayan kadınların da hakkını arama, ama bize zaten hakkını arama kararını ve cesaretini gösteren e, aileler gelmiş oluyor. Daha geniş çaplı saha araştırmalarının yapılması, güvenli verilerin toplanması gerekiyor. Bu konuda yine aslında bakanlığın ciddi bir görevi var. Bir dönem iki beş senede bir tekrarlanan şiddet saha araştırmasında Örneğin e, ciddi bir şiddete uğrayan kadın nüfusu ama onların sadece yüzde on bir oranında hak arama yollarına başvurduğunu resmi olarak raporlamıştı Aile Bakanlığı ve Hacettepe Nüfus Etütleri Enstitüsü. iki bin, ama bu iki bin on beşte kaldı. Ben şimdi bunu iki bin yirmide tekrarlayabilseydik ki tekrarlanması gerekiyordu beş yılda ama yapmadılar bu görevi. Belki pandemi bahanesiyle de. E, bu hak arama oranının artmış olabileceğini düşünüyorum ama yine de çok zayıf bir oran. Hani yüzde on birden artsa artsa ne kadar artsın? Biz en, ancak şiddet gölgesindeki kadınların yarısından fazlası hakkını arar hale gelecek ki sonunu getirebilelim bu e, melanetin. E, o yüzden burada hala hak arama oranlarımızın düşük olduğunu o veriye de dayanarak, yani büyük kadın nüfusunu düşünerek söyleyebiliriz ama bir de şöyle veriler var. Yine işte bunların daha fazla ve e, araştırmasının yapılması gerekiyor. KONDA güvenilir bir kaynaktır. O hep toplumsal eğilimler araştırmasında yine basın toplumsal cinsiyet eğilimleri araştırması yıllık tekrarlanan bu araştırmalarda toplumun değişmeye başladığını, örneğin erkekler ağlamaz gibi kalıplara hani e, düşünenlerin oranının azaldığını, şiddetin bir boşanma sebebi sayılma oranının giderek yükseldiğini e, sonra e, gösteren araştırmalar var veya çeşitli işte kadın araştırmalarında kadınların ideal hani kendi kendileri için yani ideal kimlik olarak hep anne ve işte e, böyle iyi bir evde kadın olmayı değil, iyi bir iş kadını olma, iyi, yani kendi mesleklerinde iyi olma gibi ideallerin arttığını, bu değişimlerinde olduğunu görüyoruz. Bunlar zaten şöyle tesadüfen nasıl oluyor diyebileceğimiz şeyler değil. Şartlar ne olursa olsun yönetildiğimiz iklim, e, Türkiye'de kentleşme artıyor, metropole e, göç artıyor. İyi kötü yani hani bu e, mecburen yani bu sistemin hani doğası gereği işte yani yirmi birinci yüzyılda e, toplumsal ilerleme oluyor.
Hı hı.
İyi kötü e, eğitime ve çalışma hayatına kadınlar katılıyorlar. En hani hep konuşmuşuzdur.
Hı hı.
Bence önemli bir faktör. E, evlerin hepsine televizyon ve işte artık sosyal medya giriyor. Dünyadaki kadınların nasıl dirayetli, zor rejimlerde bile mücadele ettiğini görüyor kadınlar. E, e, en kötü beğenmediğimiz evlilik programlarında bile örneğin her evin içerisinde kadınlar mesela e, kadınların bir seçme hakkı olduğunu, yani bir seçim yapabilirim, hayatımı değiştirebilirim mi öğreniyor yani. Kadınların yani oy verme değil ki seçme hakkı, hayatını seçme hakkı mücadelesi ya şu anda kadın cinayetlerinin temelinde yatan da hayatına karar verme mücadelesi.
Hı hı. Hı.
Bu bakımdan e, bir toplumsal ilerleme ve bu ilerlemeye işte hep söylediğimiz gibi kadınların <laughs> eza çeken taraf olarak hani hak kaybına daha çok uğrayan taraflar hep daha yeniliklere e, hızla sarılabilirler. Yani yani bunun böyle olgusal olarak tarihte böyle olduğu olmuştur. Bazen de aman şartlarımı koruyayım diye muhafazakarlaşıldığı da olmuştur. Hani daha kötü bir şey başımıza gelmesin diye. Her neyse bunların hani sosyolojik dinamiklerini daha geride tutarak sürenin sonuna geldik. E, toplumda bir değişim de söz konusu.
Hı hı.
Araştırmaya dayalı olarak kanıtlanmış durumda.
Hı.
Konda'nın ve Kadir Has Üniversitesi'nin araştırmaları bize bunu gösteriyor ve zaten bu da boşuna değil, bunun bir yani bir bilimsel düşünüşle maddi e, temeli var. O da kentleşme, metropolleşme, işte bu saydığımız yeniliklerin ve yeni, yani çeşitli değişimlerin günlük hayatımıza girmesi, günlük hayattaki değerler sisteminde de siyasi görüşü ne olursa olsun çeşitli değişiklikler yaratıyor.
Yaz. Hı hı. Peki Gülsüm, çok teşekkür ediyorum. Az önce dediğim kadın cinayetinin, eee, tanımında biraz daha biz yetkililerle anlaşır hale geldik.
Ben de.
O bana, eee, bu mücadele nereden başladı ve nereye geldi, ne kadar zor dönemlerden başlanıldı ve mücadele verildi, bunları bir an gözümün önünden geçirdi.
Evet.
Eee, çok teşekkür ediyorum. Kadın Cinayetlerini Durduracağız Platformu iyi ki varsınız, bu mücadeleyi yıllardır veriyorsunuz.
Ben de.
En yakın zamanda tekrar görüşmek üzere.
Evet.
Sürekli iletişim halinde oluyor olmaktan çok mutluyum dernekle de, eee, sizlerle de.
<laughs> Ben de. Biz de öyle Burcu.
Görüşmek üzere.
Siz de iyi ki varsınız. Hep birlikte mücadelemiz. Ben de çok teşekkür ediyorum. Şeyi de bir tek hemen söylemek istiyorum.
Lütfen.
Biz işte en azından artık adlandırmasında anlaşır hale geliyoruz ama kanısında hani neye demeliyiz konusunda resmi makamlarla aramızda bir tartışma var. Bu seviyeye ilerlemiş olmak hakikaten bizim için de hani daha önceki zamanlara göre bir ilerleme. Ee, ama asıl ilerleme İstanbul Sözleşmesi'nin şartlarını ister resmi ister fiili olsun. Biz o mahkemelerde, o duvarlarda, yani bütün o adliyelerde, bahçelerinde, her yerinde varız. Kadınların mücadelesi var. Ee, en çok da hak kaybını, hakkını arayan kadınların hiçbir şekilde unutturamazlar, silemezler İstanbul Sözleşmesi'ni de o mücadelemizde.
Peki, çok teşekkür ediyorum katıldığın için.
Ben de teşekkür ediyorum.
Sevgili izleyiciler, başka bir yayında, bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Gülsüm Kav'a tekrar teşekkür ediyoruz.
Görüşmek üzere.
İyi akşamlar.
Hoşça kalın.